Evet arkadaşlar, Türklerin İslamiyet'i kabulünü, neden bu kadar hızlı bir giriş yaptıklarını, nasıl İslamiyet'in Türkler arasında yayıldığını, Türklerin İslam dinine, İslam dünyasına katkılarını anlattıktan sonra ilk Müslüman Türk devletlerini sizlere anlatmaya başlıyorum. Karahanlılarla hemen başlayalım. Karahanlılar sekiz yüz kırk bin iki yüz on iki yılları arasında hüküm sürmüş bir Türk İslam devletidir. Orta Asya'daki ilk Türk İslam devletidir. Ee, bakın Karahanlıların egemen olduğu alan sarı alan oldukça da aslında geniş bir alana hakim olmuş. Türkistan bölgesinde yaşamış bir Türk İslam devletidir. Karahanlı Devleti sekiz yüz kırk yılında Uygur Devleti Kırgızlar tarafından yıkıldıktan sonra Uygurlara bağlı, dikkat edin, Uygurlara bağlı Karluk, Yağma, Çiğil, Tuhsi Türkleri tarafından oluşturulan bir Türk devletidir arkadaşlar. Uygurlar yıkıldıktan sonra Orta Asya'da kurulan bir Türk devletidir. Türk İslam devletidir. Ee, Karahanlılara Hakaniyeler veya İlikhanlar da denmiştir. Bakın aslında bu isimlerle anılmaktadır. Karahanların ilk hükümdarı Bilgekül Kadırhan'dır. Kurucusu deriz biz Bilgekül Kadırhan ve devletin e, Kadırhan ve devletin başkenti Balasagun'dur. Yani Karahanlılar Karluk, Çiğil, Yağma, Tuhsi boyları tarafından kurulan, e, ilk kurucusu Bilgekül Kadırhan olan, başkenti Balasagun olan bir Türk İslam devletidir. Ee, Karahanlılar dokuz yüz otuz yılında Satuk Buğrahan zamanında İslamiyet'i kabul etmişler ve Satuk Buğrahan burada arkadaşlar bir baskı hatası olmuş. Abdülkerim adını almıştır. Bunu Ö S Y M sormuştur. Satuk Buğrahan ne almış? Abdülkerim adını almıştır. Abdülkerim. Hemen bunu bir düzeltelim. Ee, bir küçük bir baskı hatası olmuş. Demek ki Karahanlılar, Karahanlılar Bilgekül Kadırhan döneminde kurulsa bile bakın sekiz yüz kırkta Karahanlıların İslamiyet'i resmi din ilan etmesi Satuk Buğrahan dönemine denk geliyor. dokuz yüz otuz yılı kabul ediyoruz. Ee, Abdül Abdülkerim Satuk Buğrahan Türkler arasında İslamiyet'in yayılması için mücadele etmiş ve bu hizmetlerinden dolayı El Mücahit, El Gazi ünvanlarını almıştır. Bu da oldukça önemli. Yani İslamiyet'in yayılması için de çaba harcayan bir hükümdardır. Ee, Karahanlar Gaznelilerle ittifak yaparak, Gaznelilerle anlaşma yaparak ki o da bir Türk İslam devleti, bundan sonra anlatacağız.
Samanoğulları Devleti'ne de son vermişlerdir. Ee, Karahanlar Gaznelilerle yaptıkları mücadeleleri kaybederek karışıklık içine girmişler. Ee, önce Doğu Batı olarak ikiye ayrılmışlardır. Sonra da yıkılacaklar zaten. Ee, hocam az önce Gaznelilerle işbirliği yaptı dediniz. Şimdi mücadele ediyor. Tabii ki arkadaşlar bu bir çıkar ilişkisidir. Devletler arasında ilişki. Bulundukları yerde Karahanlar, Gazneliler ve hatta sonra anlatacağız Büyük Selçuklu. E, bunlar komşu. E, aralarında tabii ki çıkar çatışmaları ve mücadeleleri olacak. Önce dostluk ilişkisi kursalar da tabii ki savaşlar içine de girmişler ve Gaznelilere karşı mücadeleleri de ilk başta bu dönem için Karahanlar ne yapmış? Kaybetmiş ve yıkılma sürecine girip ikiye ayrılmıştır. Ee, Karahanlar ikiye ayrıldıktan sonra Batı Karahanlıları Harzemşahlar bin iki yüz bakın on ikide yıkmış. Doğu Karahanlıları da bin iki yüz on birde Karahitaylar yıkmıştır. Karahitaylar Moğol'dur arkadaşlar. Yani Karahanlar ikiye ayrıldıktan sonra bir kolunu Karahitaylar, diğer kolunu da Harzemşahlar, bir Türk devletidir, Türk İslam devletidir, yıkmıştır. Ee, Karahanlıların genel olarak siyasi özellikleri bunlardır. Ee, Karahanlıların en parlak dönemi de Yusuf Kadır Han dönemidir. Bu da aklınızda olsun. Peki Karahanlıların Türk tarihi açısından önemi nedir? Yukarıda verdiğim bilgiler daha çok A Y T tarzı bilgiler. İşte Bilge Kül Kadır Han kurdu, başkent Balasakun, işte Karluk Çiğliyama Tursi Türkleri oluşturdu. Satuk Buğra Han zamanında İslamiyet'i resmi din ilan ettiler. Satuk Buğra Han Abdülkerim adını aldı. En parlak dönemi Yusuf Kadır Han dönemi. Gaznelilerle yaptıkları mücadeleden sonra ikiye ayrıldılar. Sonra bir kolunu Harzemşahlar, bir kolunu da Karahitaylar yıktı. Bakın konuyu hızlıca bir daha sizin için özetledim. Bu kısımlar biraz daha A Y T bilgiye dayalı. Şimdi anlatacağım kısım ise tabii ki A Y T'yi de içermekle birlikte daha çok yoruma dayalı kısım ve birçoğu da daha önceki yıllarda soru olarak gelen bir bölüm. Bakın Karahanlılar İslamiyet'i kabul etmelerine rağmen Araş, Araplaşmadılar. Bakın Türk kültür özellikleri ne yapmaya devam ettiler? Korumaya devam etmişlerdir. Türk kültür özelliklerini devam ettirmişlerdir. Ee, mesela neler var hocam? Göstergesi ne? Eski Türk geleneğini sürdürdüklerini. Bir kere Doğu Batı diye ikiye ayrılarak yönetilmeleri ikili teşkilatı gösterir. Yani devlet yönetiminde eski Türk geleneğini devam ettirmişlerdir ki buna benzer soru geliyor. İkincisi boylardan oluşmuştur değil mi? Orta Asya'daki ilk Türk devletlerinde de Boylar Federasyonu vardı değil mi? Birden fazla boy birleşip bir devleti oluşturuyordu. Yani örgütlenme açısından da eski Türk geleneğini, Boylar Federasyonu geleneğini devam ettirmiştir.
Ee, onun dışında Karahanlılar Hakan yerine bakın Aslan Han, Yabgu yerine Buğra Han, Şad yerine İlik Han ünvanlarını kullanmalarına rağmen ilk Türk dönemlerindeki eski Türk hükümdarlarının ünvanları olan Hakan, Han, İdikut ünvanlarını da kullanmışlardır. Yani bazı ünvanları eklemişler eski Türk ünvanlarını ama eski Türk geleneğindeki Hakan, Han, bakın Hakan, Han, İdikut gibi ünvanlarda kullanmaya devam etmişler mi? Evet, Bilge Kül, Kadır Han, Satuk Buğra Han dedik değil mi? Onun dışında çok çok önemli bir bilgi de yine çıkmıştı arkadaşlar. Karahanlılar Türkçeyi resmi din ilan etti. E, res, e, ve resmi dil, çok özür dilerim. Karahanlılar Türkçeyi resmi dil ilan etti ve e, böylece bakın e, Türkçeyi resmi dil ilan eden Türk devleti olarak tarihe geçti. O zaman Türkçeyi resmi dil ilan etmişse bunu Ö S Y M nasıl sormuştur? Nasıl bir devlet Karahanlılar? Hemen yazalım. Milliyetçi, yani ulusçu bir devlettir. Karahanlılar milliyetçi, ulusçu bir devlet. Onun dışında Karahanlılar Türklerin ikinci milli alfabesi olan bakın Uygur alfabesini kullanmışlar. Dikkat edin. Bu da eski, yani Türklüklerini bir şekilde sürdürmüşler ve Türk lehçelerinden Hakaniye lehçesini kullanmaya devam etmişlerdir. Karahanlı Türkçesine Hakaniye adını veren Kaşgarlı Mahmut'tur. Karahanlı Türkçesine de Hakaniye adını veren Kaşgarlı Mahmut'tur. Bu da bir uyarımız olsun. Demek ki eski Türk geleneğini birçok alanda sürdürmüşler. Hatta biz deriz ki Karahanlılar Türk İslam sentezi oluşturmuştur. Yani Türk kültürüyle İslam kültürünü birleştirerek yepyeni bir kültür oluşturmuşlar. Ama Türklük özelliklerini ne yapmamışlar? Kaybetmemişler. Dikkat edelim. Karahanlıların kurdukları kurumlar, bu da çok önemli yine. Yine soru gelen bir bölüm, oldukça önemli. Karahanlılar eski Türk kültür özelliklerini devam ettirmekle birlikte tabii ki yeni birçok, değil mi, İslam kültürünün etkisiyle de yeni birçok kültürel özellik ve faaliyette göstermişlerdir. Mesela ilk defa açılan Karahanlar döneminde kurumlar var. Neler hocam? Mesela Bimarhane adıyla bilinen ilk hastaneleri açtılar. Bimarhane bilinen ilk hastaneler. Me- mesela Meclisi Ali adıyla devlet işlerinin görüşüldüğü divan örgütünü kurdular. İslamiyet'ten önceki kurultay gibi arkadaşlar. Berit adıyla posta teşkilatı, Ribat adıyla kervansaraylar kurdular ki bense kervansaray deyince aklına ne gelecekti? Ticaret, unutma. Zanaatkarlar arasında dayanışmayı sağlamak için Fütüvvet Teşkilat, Teşkilatı'nı, Fütüvvet Teşkilatı'nı kurdular ki bu değil mi ahilik loncaya temel oluşturacak. Türk tarihinin ilk vakıf örgütünü kurdular. Vakıflar aracılığıyla da medreselerde burslu eğitim yaptılar ki aslında bu neyi gösterir? Bu da burada anlattığım birçok şeyde sosyal devleti gösterir. Mesela Bir imarethane denilen aşevleri açmaları, bimarhane denilen hastaneler kurmaları, özellikle medreselerde, medreselerde vakıflar aracılığıyla burslu eğitim vermeleri, Karahanlılarda ne anlayışını gösterilmiş? Sosyal devlet anlayışı. Lütfen hemen yıldızla işaretimizi koy, soru geliyor. Neydi sosyal devlet anlayışı? Devletin halkına hizmet etmesi, refah, huzur, adalet sağlaması, halkına refah sağlamasıydı, hatırlayın. Daha önce Köktürklerde de bahsetmiştik. Lütfen önemli bir bölüm. Ee, bakın Türk tarihinin, Türk tarihinin ilk medresesi Semerkant'ta Karahanlılar tarafından Tamgaç Buğrahan tarafından kurulmuştur. Yani Türk İslam tarihinin ilk medresesini kuran da e, Semerkant Medresesi olarak Karahanlılardır. Karahanlılar Türk kültür uygarlığıyla ne dedim? İslam kültür uygarlığını e, birleştirdiler. Türk İslam kültürü yeni bir sentez kültür oluşturmuş oldular, değil mi? Türk İslam sentezi oluşturdular diye de az önce vurgulamıştım. Bu bölüm önemli. Değişik yıllarda buradan soru var. T Y T tarzı da A Y T tarzı da lütfen dikkat edelim. Geçiyorum şimdi Karahanlılarda edebiyat, edebi eserler. İlk Türk İslam eserlerini bırakmıştır Karahanlılar. İşte Kutadgu Bilig, Divan Lügatü Türk, Atabetül Hakayık, Divan Hikmet gibi eserler arkadaşlar. Edebiyatta da bunları görüyorsunuz. Şimdi ben anlatacağım. Edebiyata da değil mi katkıda bulunmuş, bulunmuş olacağız. Ee, edebiyat ve Türkçe öğretmenlerimiz de anlatarak yine bize katkıda bulunmuş olacaklar. Kutadgu Bilig'le hemen başlıyorum bakın. Kutadgu Bilig mutluluk veren bilgi anlamına gelmekteydi. Kutadgu Bilig bir siyasetnamedir arkadaşlar. Bence bunu hemen bir not alabiliriz. Ee, Yusuf Has Hacip tarafından yazılan bir eserdir. Yusuf Has Hacip bilinecek. Kutadgu Bilig, mutluluk veren bilgi, yazarı Yusuf Has Hacip'tir. Ee, Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra yazılan ilk Türkçe eserdir. Bakın, Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra yazılan ilk Türkçe eserdir. Hakaniye lehçesi ve Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Hakaniye lehçesi ve Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Tamgaç Buğra Han'a sunulmuştur. Bakın, Doğu Karahanlı hükümdarı Tamgaç Buğra Han'a sunulmuştur. Önemli. Ee, işte eserde insanın sosyal hayatta ve devlet üzerindeki görevleri, etkileri üzerinde durulmuştur. Yani bir siyasetname özelliği göstermektedir. Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra yazılan ilk siyasetname diyebiliriz. Lütfen unutmayın. Eserde hükümdarın halkına ve halkın devlete karşı sorumlulukları Kün, e, Togdi, hükümdar, Ay Togdi, vezir, e, Ötgilmiş, vezirin oğlu, Ot Gurmuş, vezirin kardeşi üzerinden konuşturularak anlatılmıştır. Yani bir takım karakterler konuşturularak işte Devletin halka, halkın devlete karşı olan görevleri anlatılmıştır. Toparlıyoruz. Kutadgu Bilig, Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra yazılan ilk Türkçe eser, Hakaniye Türkçesi ve Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Yine Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra yazılan ilk siyasetnamedir. Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmış, Tamgaç Buğrahan Karahanlı hükümdarına sunulmuştur. Geçelim ikinci eserimize. Divan-ı Lügat-ı Türk, sözlük değil mi? Hemen sözlük yazalım kenarına. Yazarın, e, eserin yazarı kim? Kaşgarlı Mahmut'tur. Bütün Türk dünyasını gezip dolaştıktan sonra elde ettiği bilgileri, bakın bin yetmiş iki ile bin yetmiş dört yıllar arasında bir araya getiren Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Ee, ve Araplara Türk dilini öğretmek, Türkçenin zenginliğini göstermek için hazırlanan bir sözlüktür. Bakın Arapça Türkçe sözlüktür. Araplara Türk dilini öğretmek, Türkçenin zenginliğini göstermek için yazılan bir sözlüktür. Eserde aynı zamanda Türklerin tarihi, coğrafyası, örf ve adetleri, e, mutfağı, spor faaliyetleri gibi, kadına verdiği değer gibi birçok alanda da bilgi almaktayız. Yani ansiklopedik bir eserdir. Bu eser bu açıdan çok önemlidir. Ansiklopedik bir eserdir. Ee, onun dışında Türk dünyasında yaşadığı bölgeleri gösteren ilk harita da e, bu eserin sonunda bulunmaktadır. E, bakın e, Kaşgarlı Mah- Mahmut ne, ne der? At Türk'te, Türk'ün kanadıdır der. Bu ifadeyi arkadaşlar hatırladığım kadarıyla K P S S'lerde sormuşlardı. At Türk'ün kanadıdır der. Türkler için ne kadar önemliydi at, hatırlıyor musunuz? İlk Türk devletlerini anlatırken vurgulamıştım. Demek ki Divan Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınmıştır. Bir sözlüktür, ansiklopedik bir eserdir. Sonunda bir Türklerin yaşadığı dünya, yaşadığı alanları gösteren bir de ne vardır? Harita vardır. Geçelim şimdi Atabetül Hakayık. Değil mi? Bunlar ilk Türk İslam eserleri. Tek tek anlatarak gidiyoruz. Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alınmıştır. Edip Ahmet Yükneki gerçeklerin eşiği anlamına gelmektedir. Bakın özelliklerini verip eseri yazarı sorabiliyorlar. Ayete de dikkat edelim. Uygur alfabesi ve Hakaniye lehçesiyle yazılmıştır. Aynı Kutadgu Bilig gibi. Eser eğitici bir ahlak kitabıdır. Eser ne kitabıymış arkadaşlar? Bir ahlak kitabıymış. Bu açıdan önemli, çizelim. Ee, onun dışında İslamiyet'i Türkler arasında yaymaya çalışan eser kişilerin dini ve ahlaki eğitimi için yazılmıştır. Özlü sözlere de yer verilmiştir. Bir ahlak kitabıdır. Atabetül Hakayık. Geçelim Divanı Hikmet, tasavvufi bir eserdir. Bir kere bunu söyleyeyim.
Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınan tasavvufi bir eserdir. on ikinci yüzyılda yazılmıştır. Piri Türkistan, Hazreti Sultan unvanlarıyla anılan ve ilk Türk mutasavvıf olarak bilinen Ahmet Yesevi şiirlerini Türkçe dile getirmiştir. Lütfen unutmayalım, Piri Türkistan ya da Hazreti Sultan olarak anılmaktaydı. Değil mi? Divanı Hikmet'in yazarı Hoca Ahmet Yesevi. Lütfen şu maddeye hemen bir yıldızımızı ve hemen hemen ünlemimizi koyalım. Dikkat edelim. Hikmet adı verilen dini tasavvuf ve öğretici niteliklerle dörtlükleri onun takipçileri tarafından on ikinci yüzyılda Divan, Divan Hikmet adıyla bilinen bir eserde toplanmıştır. Yani onun yazdığı dörtlükler bu eserde toplanmıştır. E, eserde işte Hazreti Muhammed'in hayatı, dini hikayeler, dervişliğin özellikleri, güzel ahlak konuları e, içeren tasavvufi bir kitaptır. İlk anlatırken, ilk giriş yaparken Divan-ı Hikmet tasavvufi bir eserdir. Not alın dedim. Yine İslamiyet'in yayılması için yol gösterici olmuştur. Atabetül Hakayık gibi. Dört tane Türk İslam eserimizi burada bitirdik. İlk Türk İslam eserleri Karahanlar döneminde oluşturulmuştur diye de vurgulamıştık. Bu bölümü bitirdikten sonra hangi devletimize geçiyoruz? Gazneliler. Bakın dokuz yüz altmış üç bin yüz seksen yedi yıllar arasında hüküm sürmüş bir Türk İslam devletinden bahsediyorum ki bakın oldukça geniş bir alana yayılmıştır. Gazneliler bir imparatorluktur. Hem sınırları çok geniştir hem çok ulusludur. Önce bunu söylemek istiyorum. Gazneliler bir imparatorluktur. Peki hocam nasıl kurdular? Samanoğulları valisi Alptigin tarafından Afganistan'ın Gazne kenti merkez olmak üzere kurulmuştur. Kurulduğu şehirden adını alan devlettir. Böyle soru sormuşlardı. Kurulduğu şehirden adını alan Alptigin tarafından kurulan bir devlettir. Ee, Samanoğulları arkadaşlar İran ve e, Horasan çevresinde kurulmuş bir devlette. En son hatırlıyor musunuz? Karahanlarla Gazneliler yıkacaktır. Gazneli Devleti Afganistan, Horasan ve Hindistan'ın kuzeyine egemen olmuştur. Bak bir imparatorluktur dedim. Hem sınırları çok geniş hem çok uluslu. Bak Afganistan, Horasan, Hindistan'ın kuzeyi. Hindistan'ı ilk sefer düzenleyen Gazneli hükümdarı Sebüktegin'in oğlu Gazneli Mahmut'tur ki Hindistan'a on yedi tane sefer düzenlemiştir Gazneli Mahmut. Aslında Gaznelilerin de en parlak dönemidir değil mi? Gaznelilerin en parlak, en güzel dönemi diye de geçer arkadaşlar. Hemen size yazayım şuraya. Devam ediyorum şimdi. Hindistan'a on yedi sefer düzenlemesinin temelinde ekonomik nedenler olmakla birlikte tabii ki İslamiyet'i yayma fikri de vardır. Bölgede neyi sağlamıştır? İslamiyet'in yayılmasını sağlamıştır. Lütfen dikkat, buradan da soru geliyor. O dönemde hatırlıyor musunuz? İlk çağda da anlatmıştık. Hindistan'da bir kast sistemi vardı. Ee, işte Neydi arkadaşlar? Tamamen eşitsizliğe, sınıf farkına dayalı dikey geçişlerin, yani sınıflar arası geçişlerin yasak olduğu aşırı katı bir sistemdi. İşte İslamiyet'in Hindistan'da yayılmaya başlaması ilk kez kast sistemin etkilerini sarsmıştır. Sebebi İslamiyet ne diniydi? Eşitlik diniydi. Bu yüzden kast sistemin etkileri ilk kez bu dönemde İslamiyet bölgede yayılmaya başlayınca zayıflamıştır. Ee, Abbasi halifesini Şii Büveyhoğullarından kurtaracak. Kimdir Şii Büveyhoğulları? İran ve Irak'ta egemen olan bir devlet ama Şii e, halifeyi sürekli işte tehdit edip vergi isteyip baskı altına alıyorlardı. Halife de Gazneli Mahmut'tan yardım istiyor. Gazneli Mahmut da onu himaye ediyor. Ne demiştik daha önce? Türklerin İslamiyet'e katkıları, İslam dünyasına hizmetleri korudular dedik işte. Gazneli Mahmut da halifeyi koruyor. Halife de ona sultan unvanı veriyor. Sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdarıdır. Bakın bu da sorulmuştu. Sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdarı Gazneli Mahmut'tur. Bu bölümü tamamladıktan sonra bakın halifeyi korudu diye anlattım zaten. Ee, Abbas halifesini himaye altına diye anlattım zaten. Bakın devam edelim şimdi. Şu uyarıyı ben yukarıda yapmıştım az önce zaten sizlere. Dedim ki ilk kez ne yaptı? Halifeyi korudu ve sultan unvanı aldı. E, Gazneliler, Karahanlılar gibi Türk kültür özelliklerini devam ettirememişler. Önemli cümle. Bak, Karahanlılar gibi Türk kültür özelliklerini devam ettirememişler. Daha çok İslam devleti özelliği göstermişlerdir. Bunun sebebi kuruldukları coğrafyanın İranlı ve Arapların olduğu bir bölge olması, çok uluslu olmasıdır. Anlaştık mı bu konuda? Bunun en önemli sebebi daha çok bir İslam devleti özelliği göstermelerinin, Türk özelliklerini devam ettirememelerinin en önemli nedeni kuruldukları coğrafyadır. İranlı ve Arap gibi çeşitli farklı milletlerin bölgede yaşamasıdır. Arapçayı resmi dil ilan etmişler. Bakın Arapçayı resmi dil ilan etmişler. Yine Farsçayı bilim dili olarak kullanacaklar. Ee, ve ulusal birlik sağlayamamışlardır. Yıkılmalarının temelinde işte bu çok uluslu olmaları, sınırlarının çok geniş olup otoritenin sarsılması etkilidir. Ve e, Gazneli Mahmut'tan sonra Sultan Mesud geçer. E, bu dönemde de Büyük Selçuklu Devleti ile bir Dandanakan Savaşı yaparlar. E, ki bölgede ne dedim? E, Karahanlılar, Gazneliler, Büyük Selçuklu çağdaştır. Belli bir dönem e, bir aynı dönemde aynı zaman diliminde yaşamıştır çağdaş derken. Önce Karahanlarla Gazneliler mücadele ederken Büyük Selçuklu kurulunca ikisi birleşip Büyük Selçuklu'ya yönelecektir. İşte Horasan'a hakim olma mücadelesinde Karahanlarla Gazneliler arasında Çok özür dilerim, Büyük Selçuklu'yla Gazneliler arasında Dandanakan Savaşı çıkacak. E, Dandanakan Savaşı arkadaşlar e, Gaznelilerin ağır yenilgisiyle son bulacak. Bu savaşın önemli sonucu ne biliyor musunuz? Büyük Selçuklu Devleti resmen kuruldu diyeceğiz. Çünkü Tuğrul Bey adına para bastırıp hutbe okutacak. Daha sonra bir kere daha anlatacağım bunu zaten. Gazneliler de kendi içlerine çekildiler. Ne sürecine girdiler? Yıkılma sürecine girdiler. Demek ki Dandanakan Savaşı'nın en önemli iki sonucu Büyük Selçuklu resmen kuruldu. Gazneliler de ne yaptı? Ee, arkadaşlar yıkılma sürecine girdiler ki zaten bu iki maddede de bunu yazıyor. En son bin yüz seksen yedide Gazneliler Gurlular tarafından yıkılmıştır. Afganistan'ın yerli halkıdır. Afganistan'ın yerli halkı Gurlular Gaznelileri yıktı. Gazneliler'de Divanı Vezaret adıyla mali ve genel e, idari işlerden sorumlu bir de divan vardı. Bunu da unutmayalım. Mali ve genel işlerden sorumlu bir divan, Divanı Vezaret vardı. Toparlarsak, toparlarsak e, bu Gaznelilerde edebi eserlere geçmeden önce Gazneliler Karahanlılardan farklı olarak çok daha geniş bir alana yayılmış, e, çok e, uluslu, etnik yapısı karışık, imparatorluk özelliği göstermiş bir devlettir. E, Gaznelilerden farklı olarak Türk kültürel özelliklerini, Türk kültürel özelliklerini devam ettirememişler. Daha çok bir İslam devleti e, niteliğinde sürdürmüşlerdir. E, ve e, Gazneli Mahmut'un en parlak dönemi olduğunu, on yedi Hindistan seferi yaptığını, bu sayede İslamiyet'in Hindistan'a yayıldığını ve halifeyi himaye ederek tarihte ilk sultan unvanı alan hükümdar olduğunu da vurguladık. Daha sonra Büyük Selçuklu'yla Dandanakan Savaşı yıkılma süreci, arkasından da bin yüz seksen yedide Gurlular tarafından yıkıldığını vurguladık. Gaznelilerin edebi eserlerine bakalım. Şehname Firdevsi'nin eseridir. Firdevsi'nin eseridir. Ee, bakın e, dikkat edin, altmış bin beyitten oluşan bir eserdir. Firdevsi tarafından yazılmıştır. E, Gazneli Mahmut'a sunulmuştur. Hatta bu Şehname'de e, Efrasiyab denilen bir lider, e, bir kahraman anlatılmaktadır. Bunun Alper Tunga olduğu, hani İskitlerin ünlü lideri düşünülmektedir arkadaşlar. Geçelim şimdi Tarihi Yemin. Tarihi Yemin kim tarafından oluşturulmuştur? Utbi tarafından oluşturulmuştur. Ee, özellikle Gazneti, e, Gazneli Mahmut'un bakın e, lakabı olan Yemin ifadesinden, yani ona yine sunulmuş bir eser adını almıştır. Utbi eserinde Sultan Mahmut'un seferlerini süslü bir dille yazmıştır. Sultan Mahmut'un seferlerini yine Utbi Tarihi Yemin'de yazmıştır.
Ee, Asar-ı Bakiye ve Hint tarihi, Asar-ı Bakiye ve Hint tarihi e, Biruni tarafından kaleme alınmıştır. Asar-ı Bakiye'de e, değişik devirlerde halkların tarihle ilgili e, yaklaşımları, tarihi bilgi ve e, becerileri anlatılmıştır. E, arkadaşlar e, işte Hicri, Şemsi, Miladi, Yahudi, Sasani, Mısır ve Yunanlılarla e, ait takvim ve tarih hesaplamaları yer almaktadır. Hint Tarihi adlı eserinde ise Hint kültürü ve bölümü buna ait bir takım bilgilerden söz edilebilmektedir. Asar-ı Bakiye ve Hint tarihi de Biruni'nin eseriymiş. Firdevsi'ninki Şehname, Utbi'ninki Tarihi Yemin, Biruni'ninki Asar-ı Bakiye ve Hint tarihidir. Bu Gaznelilerdeki önemli edebi eserlerdir. Böylece bu bölümümüzde Karahanlılar ve Gaznelileri anlatarak tamamlamış olduk. Başka videoda görüşmek dileğiyle.